Merhaba arkadaşlar. Bugün e, ki videomuz bir supplement hakkında olacağız. E, beta alanin ve alanin hakkında konuşacağız. E, normalde çok fazla kullanılmayan, tercih edilmeyen bir supplement ama çok işe yarayabilen bir supplement e, kendisi. Beta alanin ve alanin. E, onların hakkında konuşacağız. Sadece fitness ve vücut geliştirmede e, değil, diğer spor, patlayıcı gücün ihtiyacı olan spor dallarında kullanabilirsiniz. Yani güreşçiler, voleybolcular, koşu, e, yani dört yüz metre, iki yüz metre, yüz metre koşucular, voleybolcular, e, yani patlayıcı gücün ihtiyacı olan e, spor branşları bu e, supplementte, supplemente çok önem versinler. Şimdi beta alanin alaninle farkı ne? E, yani e, moleküler e, yapısı tamamen birbirine benziyor ama beta alanin bir tane e, karbon atomu daha fazla var beta alaninde. Ama işlemleri tamamen farklı. Alanin e, normalde protein sentezini sizin vücudunuza yükseltir. Yani sentezlenen protein mesela diyelim neyse atıyorum kırk ise elli ise onu yüze çıkartabilir. Ama beta alanin e, histidinle beraber A G, A D P G D bir anzimiyle beraber skeletal muscles, yani kemiklere bağlanan kasların, ki bizim işimize çok yarayan, yani spor branşlarında işimize yarayan e, kasların içinde e, karnozin üretimi yapar. Şimdi bu karnozin ne işe yarıyor? E, söylediğim gibi mesela diyelim ki çok e, yani şiddetli bir antrenman yapıyorsanız yani ve patlayıcı güce ihtiyacınız ol, olan bir e, branştasınız. Sizin kaslarınız e, kasılır, e, asit laktik üretimi orada fazlalaşır ve kasın işlemini kısıtlar. Yani bu vücut bunu yapar yani çünkü sizin daha fazla onu zorlamanızı istemez. Vücut çok tembel bir sistem olduğu için her zaman kolay yolu seçer. Bunu e, bilgisinde olun. O yüzden asit laktiki üretip ve o kasların e, hareketliliğini kısıtlar. E, asidite olur yani normal e, terimde. E, şimdi karnozin gelir bu hücrelerin kalsiyuma e, isteğini çoğaltır. Yani sensitivity dediğimiz olayı çoğaltır ve oradaki asiditeyi, hidrojeni azaltarak e, bu asiditeyi oradan e, yok eder. Ve kas daha fazla güce sahip olur. E, şimdi karnozin normalde supplement olarak vardır. Ama şurada çok önemli bir detay var. E, karnozin hücrenin içine çok fazla giremez. O yüzden karnozin supplementi alarak paranızı çöpe atmayın. Bu bir. Karnozin hücrelerin içine giremez ama hücreler beta alanin ve diğer karnozinin yapan e, enzimlerin içeriye girmesine izin verir. Şimdi beta alanin hücrenin içine girer. E, A G P, A D P G D bir ile ve histidinle beraber orada istediği kadar e, karnozin üretimini çoğaltır hücrelerin içinde. Şimdi bunu söyledik işlemini. Ee, gelelim kullanım şekline. Ee, normalde beta alanin karnozinin üretimini en fazla maksimum loading dediğimiz e, seviye getirmesine iki ila dört hafta e, haftaya kadar zaman ister. Yani iki haftadan dört haftaya kadar sizin vücudunuzda bu yüklenme süresi vardır ki en maksimum karnozin seviyesini hücrelerin içinde yapsın. Ee, ve bir başka olay da e, e, kullanım şeklinde eğer e, beta alanini e, normal öğünlerinizle beraber alırsanız yüzde yirmi dört e, sindirime geçmesini ve ondan maksimum e, verimi almasını sağlar. yüzde yirmi dört bu çok önemli bir şey. Yani beslenme arasında, antrenman öncesinde falan almayın. Çünkü o vücutta zaten yükleniyor. E, normal e, aldığınız besinlerle, günlük öğünlerle alın ki verimi e, daha fazlalaşsın. Bunu dediğim aklıma başka bir şey e, gelmiyor e, kar, e, alaninle ilgili. E, bir sonraki videomuz e, soru cevap olacak. Yani Instagram'dan gelen ve videoların altında, altındaki olan sorulardan e, güzellerini, en işe yarayanları seçip e, o seri, soru cevap e, şeyini yapacağız. Çok ilginç ve güzel şeyler vardı onunla. Onların hakkında konuşacağız. Diğer videoda, videoda çok e, bilgi dolu bir video olacak. E, diğer videoya kadar kendinize iyi bakın.